Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün bir önceki Windows sürümüne veya güncelleştirdiğiniz Windows 10 sürümünü nasıl eski sürüme götürürsünüz onu göstereceğim. Öncelikle ayarları açalım. Tabi ayarları açalım. Başlat açmayalım. Önce yapmayın. Ayarlar açtıktan sonra şuradan güncelleşme ve güvenlik deyin. Buradan kurtarmaya gelin. Update hiç yüklemesini beklemeyin. Kurtarmaya geldikten sonra artık şurada ne yazar bilmiyorum. Ben de Windows 7'ye geri dön yazıyor. Sizde Windows 8 olabilir, Vista olabilir veya bir önceki Windows 10 sürümüne geri yükle diye bir yazı çıkabilir. Şurada başlarken butona tıkladığınız zaman size birkaç tane sorular soracaktır. Siz o soruları halledin. Yani yaparsınız onu da. Ben şimdi hiç onları göstermeyeyim. Şimdi hiç beklemediğim bir anda yeniden başlar falan, aman kalsa zaten Windows 10'a zar zor yükledim. Neyse arkadaşlar, bu video gerçekten kısa oldu. Neyse, bu videoda bu kadardı. Yeni video görüşmek üzere. Hoşçakalın.